Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden Amnesia The Rebirth'e devam ediyoruz. Ne kaydettin? Okey. Karnımız burnumuzda şu an. Şu an sekiz buçuk dokuz aylığa yakın. Ne?
Doctor!
Kasabanın orası ne?
Oh, thank Christ. I need you. I need you now. I know it's crazy, but the baby... My waters have broken.
Oo. Ne?
The tower. I'll try. I'll try.
Sen ciddi olamazsın ama ya.
All right. Hold on, little one. Just hold on.
Dayan ya. Buraya kadar geldik.
Oh, fuck.
Hadi git.
Move!
Ah. Çekil ya. Hadi. Hadi yapabilirsin Tasi.
Mother Mary.
Ah be. Azıcık yardımcı ol ama ya. Azıcık yardımcı ol.
Just hang on, my love. Hang on. We need to get somewhere safe.
Azıcık yardımcı ol be. Azıcık dayan. Azıcık dayan. Bir saat daha.
Ah!
Al işte.
Ah!
O delikten nasıl çıktık hala inanamıyorum ya.
This... This is bad.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Bu işin de üstesinden geleceğiz. Her işi her zaman yaptığımız gibi. Hadi Tasi. Kocan için Tasi. Bebeğin için. Dayan. Dayan.
Look. Up ahead. We'll be okay.
Hadi çok az kaldı.
We'll be okay.
Ya lütfen ulaşalım ya. Bebeğe bir şey olmasın lütfen. Lütfen. Kırılma tahta. Oh, kırılmadı. Lütfen dayan. Yetişemeyeceğiz. Çok uzak ya. Gelemedin mi buraya bir gel. Ne olacak ki ya? De kulede bekliyorsun beni ya.
I don't know if I can do this.
Ya sen ciddi olamazsın ya.
Just... Just hang on.
Hadi. Yeminle şu W tuşunu kıracağım artık ya.
Doctor! Someone help me, please!
Güya ışınlanacaktık buraya. Baya koşa koşa geldik.
Tower. That's what he said.
Kule? Kule niye yanıyor? Hadi. Tasi hadi.
Ah!
Amari lütfen bekle.
Amari, please. Please, not yet.
Amari lütfen bekle Amari.
Not yet. Ah! Ah!
Amari lütfen bekle.
Ah! Ah! I've got to hurry.
Hadi Amari. Hadi Tasi. Hadi Tasi elinden geleni yap hadi. Hadi. Hadi lütfen. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin hadi. Olmaz mı ya? Hadi be. Hadi be. Hadi. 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 Lütfen. O ne? Oo, bir şey de yolunda gitsin be. Aha.
Fuck.
Lan hamileyim, hamileyim.
Shit! No. No, please, God. Mother Mary, not now. What the hell have I ever done to you?
Kim bu?
Who's there? Who's there?
Kim bu?
Help me! Help me, please!
Ağlıyor ya.
Yasmin.
Yasmin gel. Benim ben Yasmin.
Yasmin! Please. Please get me down. My water's broke. I need the doctor.
Yasmin?
I killed them.
Niye ya?
What? I killed them.
Niye?
All of them. They were trying to help, but they saw my face.
Niye ya?
And I could taste their fear. Fuck. No.
Yasmin sen Allah belanı verme ya.
Yasmin, please don't. I...
Sana da mı göründüler?
I'll help you. I'll try. Where is the doctor? I don't know. He was with me when I... What happened to you? What happened to all of us? It's all broken up. The tower. We were in the tower. She saved us from the desert. Uh, who is she? I, I don't know. A ghost. A god.
Al işte.
She only wanted to help.
Hepsine görünmüşler.
It was her. She did this to us? It didn't need to happen, Tasi. She was trying to help you.
Bacağım parçalandı bu arada Yasmin, farkında mısın?
I can't. I can't remember. I'm sorry. It's trying to take me again. Oh, we must be quick.
Bak, bacağım yok biliyor musun artık? Ha yok o.
Quickly! It's coming. Oh, it can smell you. Run! Tasi, run now!
Ya ne diyor? Ne kaçayım ya?
Run, Tasi! I can't control it!
O ne ya? Bir şey sallanıyor.
Tasi!
Al işte. Ya siz kafayı yemişsiniz ya.
It was you! Tasi, it was you!
Gelme, git.
You did this!
Git ya.
Ah!
Al işte. Ben ne yaptım ya? Aha silah sesi. Kim? Hank mi?
I'm here, Tess.
Aha doktor.
Doctor!
I've got you.
Oo.
The baby. She's coming.
It's all right. It's all right. I'm here.
Doktor ya. Vallahi senden şüpheleniyordum Yasmin'i falan ele geçirdin diye. Lan Luger'ine kurban be. Delikanlı adamsın doktor. Sana görünmedi mi? Bayılma Tasi. Bayılma ama ya. <laughs> Bayılma.
E gerçekten sadece sağ kalan doktor ve ben miyim artık? Ha bir de şey kolsuz Joe muydu? Neydi o? Kolsuz bir tane adam vardı. Bir de o hayatta kaldı. O da yarı hayatta kaldı yani tam değil.
No! No!
The curse, the ghoul, it's in you. We cannot risk it.
Ne diyorsun be?
I will help you save the child. Be strong.
Benim içimde niye gulü bastı olsun?
Don't let the creature take you. Breathe.
Ben de mi yaratık nefes şey?
Breathe.
Aa.
Focus on me. Look at me.
Tam sana bakıyorum, sana bakıyorum.
Stay. Stay, Tasi.
Ciddiyim olamazsın sen.
Good. Now, Tasi. Push now.
Push da nasıl push diyeceğim bilmiyorum ki. Bak bak bak.
That's it.
Hayır.
That's it.
Hayır. Kası gitme.
Keep breathing. Focus on me.
Sana odaklanıyorum. Sıkıntı yok başkan.
Not long now. I can see the head.
Tamam.
Almost there.
Hadi.
Again?
Hadi. Aa, kafa gitme. Tasi bak doktora bak.
You're doing well. Nearly
Hayır.
Eyes on me. Calm yourself.
Tamam sakinim.
That's it.
Dudanyum verip durdun zaten onu anlamadım. Sen nasıl bir doktorsun?
That's it. Once more.
Hadi. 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 Geldi mi? Olmadı mı?
Ah.
Aha doğdu. Ha, şaplaklamadan ağlamaya başladı be.
I thought she might be tainted, but see. Perfect.
Ay. Bakucu bakucu.
Well done, Miss Trianon. You have given us hope.
Please, let me hold her.
I know. For you, the child comes before everything else, even the lives of your friends. Your husband. All she wanted was the child. Just that.
No!
Ne diyorsun be?
Look at what you've become through your own misplaced sentiment.
Aa.
Now, I must do what you would not, if we are to be cured.
Ne diyorsun be?
Against our lives, what is one child?
Bebeğimi ver lan.
Fucking dare!
You could so If needed.
Lan bebeğimi ver lan. Lan. Vallahi geliyorum ha. Mutantası geliyor.
Stop! Stop, damn you!
Aa.
Give her back to me!
Lan bebeğimi ver lan bana. Yapma be. Sen ciddi olamazsın.
No!
Doktor. Alo.
Leave her be!
Gitme lan. Kaçma lan, kaçma. Kaçma. Yorgun öleceksin lan. Kaçma lan. Çocuğumu ver lan. Ne alaka ya? Ne çocuğun hepimizden önce gelir. Ne? Amacın ne senin? Doktor gel buraya.
Bring her back!
Oğlum var ya seni bulacağım. Seni bırakmam. Kokusunu alırım ki ben. Bak ayak izlerin var ha. Nereye kaçıyorsun? Kayboldu ayak izlerin. Kaçtın.
I will kill you, you bastard!
Hı, gitti ayak izleri. Ne yapacağım şimdi?
Is there nothing you can do for him?
He's changing. Like Hank. He may be in control now, but I don't think it will last.
Nasıl ya?
Yeah. I have laudanum. It may help.
Nasıl değişiyorlar ya tek tek?
Out of your mind! Salim will be dead by now. Accept it.
Don't go, Tasi. We can get help. I can't do this anymore. I just want to be with him. I don't care what happens.
Nasıl ya?
Don't do this! Don't hurt her!
Aha. Ver onu bana. Lan doktor.
Please. Please, she's all I have. The fountain. It was the fountain.
This is our fate. Damn you, Tasi. All for a child. Die with us.
Bring her back to me.
Biz çocuğumuzun öleceğini biliyor muyduk gerçekten? Çocuğumuzun hayatını kurtarmak için mi bu kadar yol geldik? Çok ilginç ya.
Her şey o çocuk için miydi?
Amari! I'm coming!
Burası çok tanıdık geldi bana nedense. Ya lan oğlum.
I see you, you bastard! I see you!
Lan gel lan buraya.
Don't do this!
Gel lan buraya.
Please don't do this to us!
Bırak lan, yapma yap.
Only chance, Tasi.
Ne yapacaksın ya? Küçük çocuğu öldürüp ne eline geçecek ya?
Come on!
Ne eline geçecek? Kaldır. Çık yukarı.
Yes.
Doktoru öldürüp şey yapma şansın var mı? E yani. De merdiven mi çıkacağız? beş kilometre merdiven çıkartacak değil mi bizi bir de? Hah, şuradaymış. Merdiven değilmiş. Son kibritimi de harcadım. Ama artık bir şeyden korkmam.
We will die.
O ölecek.
What other choice do we have?
Başka ne seçeneğimiz var ki?
Hank, stay with me, Hank.
Accept her bargain, Tasi. I know it is painful. This way we all live. Maybe even Salim.
Aa, ha bebeği istedi o kadın. Ve biz de ona bebeğimizi vermedik. O ruh ve bizi sonradan kandırmaya çalıştı tabii. Sen var ya sen, yok ki öyle bir şey. Açıl bakayım. O ne öyle, canavar mı olur lan öyle kükrüyor.
You stupid, selfish little girl. Hank will die because of you. We'll all die.
Aa,
Don't listen, Tasi.
It's all right.
Please. Goddess. Queen, whatever you are. He's dying.
Aa.
You know my terms, Tasi Trianon. Have you changed your answer?
Hayır.
No. No, I can't stay. I can't give her up.
Then I cannot save you. But I am not a monster.
Aa.
I will give you aid before you face the desert.
I refused her.
Hmm.
She wanted me to stay until the baby came. She wanted Amari.
Bizden Amari'yi istedi.
Give him water from the fountain, and he will be well.
Malik, help me, please.
I have him. Here. Mister Mitchell, can you hear me?
Here, here, Hank, drink.
Ne oldu Hank'e?
God in the devil. Look! Look! His wound. It was closing.
Aa. Hank iyileşti o zaman.
All of you. It will sustain you in the desert.
The fountain.
Aa.
We drank.
Ne güzel. Bir daha içecek mi?
No.
Lan neye dönüşmüşüm ben?
No. Leon. It's what happened to Leon. How can I ever get back from this? You're a monster, Tasi Trianon.
Yok değilim be.
All you can do now is save Amari.
Orası da bir yere gidiyor. Ya orası nereye gidiyordu?
What would your old dad have made of this, Tasi? To stand here? To have seen this place? Almost a shame we have to leave.
I'm sorry, I couldn't.
Hmm.
Not after Alice.
Hey, hey, I know. I do understand. And so will Salim. We'll find a way to... Uh,
Mister Mitchell.
I... I'm all right. I, I, I can't quite see properly.
Aa.
Something at the edge of my eyes.
Shit.
Hmm. Evet arkadaşlar. Ee, bakalım doktoru bulabilecek miyiz? Gerçekten. Oh, çok acayip ya. Yani sırf cadı istedi diye çok garip. Neyse arkadaşlar, burada bölümü sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, bakalım sıradaki bölüme geçelim hemen.